Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda e, sizle e, farklı hayvan türlerinde elde edilen e, sütlerin besleme değerleri ve teknolojik e, amaçla kullanılabilirlikleriyle ilgili e, yapılmış e, bir e, meta analiz e, çalışmasında elde edilen verileri e, iş verilerin ışığında e, bazı çıkarımlarda, bazı paylaşımlarda bulunmaya çalışacağım. Bu çalışma iki bin on bir yılında e, yapılmış bir çalışma. E, gerçekten de bahsettiğim konuyla ilgili oldukça kapsamlı bilgileri e, içermekte. O yüzden tabii ben bunun hepsini sizinle paylaşmayacağım. Sadece kendimce önemli gördüğüm, çok önemli e, önemli gördüğüm kısımları sizinle paylaşmaya çalışacağım. E, ama bu isteyen arkadaşlarımız e, bu e, makalenin e, internette rahatlıkla e, ulaşabileceğiniz e, bu e, makaleye, e, derleme makalesine, yani meta-analiz çalışmasına ulaşarak daha detaylı bilgiler elde edebilir. E, şimdi biraz önce dediğim gibi bu çalışma e, farklı hayvan e, türleri, e, süt üretimi amacıyla e, kullanılan farklı hayvan türlerinden elde edilen e, sütlerin e, sütlerin sütlerle ilgili bilgi e, vermektedir. Bu e, yine bu çalışmada e, bu e, sütlerin, bu bahsedilen e, hangi e, türler e, bunlar? E, sığır, e, manda, keçi, koyun, deve, eşek ve at e, gibi e, türlerden, hayvan türlerinden elde edilen sütlerle ilgili e, bilgi verilmektedir. Burada e, tabii bu her bir hayvan, bu, bu bahsedilen her bir hayvan türünden elde edilen sütün e, farklı e, özellikleri e, vardır. Dolayısıyla da e, işleme özellikleri de e, farklıdır. Besleme değerleri de e, farklıdır. Bununla ilgili e, bilgiler veriliyor e, bu e, makalede, derleme makalesinde. Tabii e, Hepimizin de bildiği gibi bu bahsettiğimiz e, türler içerisinde dünyada ve ülkemizde de aynı e, şekilde aslan payını, yani süt üretiminde en büyük payını alıyor? E, inek e, sütü e, almaktadır ki mesela burada verilen rakam dünya süt üretiminin dünya süt üretiminin yüzde sekseninden daha fazlasının yüzde sekseninden daha fazlasının ineklerden elde edildiğini göstermektedir. E, bu ülkemizde de hemen hemen e, aynı e, rakama e, tekabül etmektedir. Yani çok büyük bir kısmı demek ki inek sütünden e, elde edilmektedir. Dünya süt üretiminin. Tabii <clears throat> e, biraz önce dediğim gibi <clears throat> her bir hayvan türünden elde edilen sütlerin e, farklı özelliklere sahip olduğunu belirtmiştik. Mesela koyun ve manda sütü hepimizin de bildiği gibi proteince zengindir. Önemli süt bileşenlerinden biri olan proteince zengindir. Yani süt protein deyince de aklımıza biliyorsunuz kazein geliyor. Yani süt proteince başta kazein olmak üzere başka süt proteinleri de var çünkü biliyorsunuz peynir altı suyu proteinleri <clears throat> gibi ve aynı zamanda bunlar proteinin yanında başka neyce de e, zengindir? Yağca da zengindir. Neler? Koyun ve manda e, sütleri. Dolayısıyla da bu onlara e, ne sağlıyor? Özellikle e, peynir yapımı e, olmak üzere e, bu sütlerin e, süt ürünlerine e, daha e, verimli ve etkin bir şekilde e, dönüştürmesini e, sağlıyor. E, bu yağca ve proteince zengin olmaları. Neylerin? Koyun ve e, manda sütlerinin. Bunun dışında mesela e, tabii e, çok fazla yayılım, e, kullanım alanı e, olmayan e, süt e, türleri de e, var. E, mesela e, işte son zamanlarda gerçi e, bazı terapi, terapatik, terapötik etkileri nedeniyle kullanımı konusunda bazı çalışmalar e, var ama mesela eşek sütü ve at sütü de bu çalışmada ele e, alınmış. Mesela ilginç bir özellik, eşek sütü ve at sütünün e, protein kompozisyonu bakımından e, insan sütüyle e, çok yüksek düzeyde benzerlik içinde olduğu ortaya konmuş eşek ve e, at e, sütünün. E, nedir? Mesela kazein içeriği bunlarda düşüktür. Kazein içeriği önemli bir protein, süt proteini olan kazein içeriği düşüktür. Aynı zamanda kazein fraksiyonu olan bir protein fraksiyonu, önemli bir kazein fraksiyonu olan alfa S bir kazein fraksiyonu bakımından e, yine e, çok yetersizdir. Beta, beta laktoglobulin içeriği e, düşüktür ve lizozim e, içeriği bunlarda nedir? Yüksektir. Neydi? E, Eşek ve e, at e, sütünden. E, yine mesela deve sütü var. Deve sütü e, ilginç bir özelliği var. Antibakteriyel maddeler bakımından oldukça e, zengin ve mesela inek sütüne göre de e, inek sütüyle karşılaştırıldığında otuz kat daha yüksek bir vitamin C içeriğine sahip. Ne? Deve sütü. Bunlar da tabii dünyanın farklı bölgelerinde kullanılıyor. Bizde kullanım alanı yok ya da çok sınırlı. Belki Ege bölgesinde falan deve yetiştiriciliği yapılıyor. Belki onlar da kullanılıyordur ama e, bizde öyle bir deve sütü tüketimi yok biliyorsunuz ama e, bazı özellikle Afrika ülkelerinde, mesela Somali gibi e, Afrika ülkelerinde e, bu deve sütü tüketimi e, söz konusu. İşte bunun özelliği de antibakteriyel maddelerce zengin olması ve özellikle de vitamin C bakımından zengin e, olması. E, keçi sütünün kendine has e, özelliği var. Terapötik, e, terapötik e, bir özelliği e, var. Burada da mesela e, e, keçi sütünde alfa S bir kazein e, içeriği oldukça e, düşük. E, bu da ona bir artı özellik kazandırıyor e, aslında. E, ve e, süt ürünlerine işleme verimliliği bakımından da e, oldukça e, iyi e, durumda. Keçi sütünden bahsediyorum. Burada tabii e, şeyin e, süt e, sütün tarihçesiyle ilgili, süt e, üretimi ve sütün insan beslenmesinde kullanımla ilgili tarihçesiyle ilgili bilgi verilmiş. Ben burayı e, şey yapıyorum, e, geçiyorum. E, dünyadaki süt üretimiyle e, dünyadaki e, süt üretimiyle ilgili bir e, bilgiler e, var. Bu da e, çok güncel rakamlar olmadığı için sadece belli bazı bilgileri sizinle burada paylaşacağım. Güncel rakamları diğer başka kaynaklardan e, bulabilirsiniz. Rakam olarak, üretim değerleri e, olarak. Bir kere dediğim gibi süt sığırları, süt sığırları dünya süt üretiminde, ülkemiz için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Dünya süt üretiminde e, en büyük payı alan e, hayvan e, türü süt e, sığırları. Sığır yani daha doğrusu. E, Şimdi burada e, tabii dünyanın birçok yerinde, dünyanın birçok bölgesinde e, süt, e, düzeltiyorum, sığır e, türü süt üretiminde e, kullanılıyor. E, tabii farklı e, sığır ırkları, farklı sığır ırkları. Bunlardan mesela e, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık sekiz yüz sığır ırkından, e, süt sığırı ırkından e, bahsediliyor dünya çapında. Tabii bunlardan en bilinenleri olarak ne aklımıza geliyor? Hemen ilk başta Holstein geliyor. Hepimizin aklına Holstein e, geliyor. Ne geliyor? Jersey e, geliyor gibi ırklar var. Mesela bunların içerisinde özellikle Holstein Burada bu konuyla ilgili bilgi verilmiyor ama ben ek bilgi olarak veriyorum. Holstein e, dünyanın hemen hemen her tarafında, her bölgesinde bulunabilecek adaptasyon kabiliyeti oldukça yüksek ve süt verimi yüksek önemli bir e, ırk olduğunda e, bir ek bilgi olarak vermiş olalım. E, demek ki dünyanın her tarafında hemen hemen e, en fazla kullanılan, süt üretiminde kullanılan e, hayvan türü olarak sığırı e, biliyoruz, e, bildiriyoruz. E, burada tabii e, bazı bölgelerde de farklı hayvan türleri e, süt üretiminde başat rol oynuyor. Mesela e, bazı bölgelerde e, manda sütü de e, oldukça revaçta. E, biraz önce dediğim gibi mesela deve sütü, devenin bolca yetiştirildiği, yetiştirildiği, yüksek düzeyde yetiştirildiği, yetiştirildiği Kenya, Somali, Etiyopya, Pakistan, Latin Amerika, Latin Amerika e, gibi e, ülkelerde e, Latin Amerika değil, e, düzeltiyorum, Pakistan'a kadar, yani Kenya, Somali, Etiyopya ve Pakistan gibi ülkelerde e, deve sütü üretimi ve tüketimi oldukça e, yaygın. Latin Amerika'da ise e, lamalar mesela e, süt üretiminde oldukça yaygın. Çünkü burada lama yetiştiriciliği e, söz konusu e, çünkü ya da, da diğer başka ülkelerde de e, mesela e, Moğolistan'da e, at e, sütü e, ya da Tibet'te yak e, sütü, e, yak öküzü sütü, e, öküzü diyorum, yak e, sütü e, ne yapılıyor? Yaygın bir şekilde Tibet'te e, kullanılıyor. Yani farklı bölgelerde farklı hayvan türlerinden elde edilen sütler kullanılabiliyor. Biraz önce dediğim gibi son yıllarda özellikle gündeme gelen eşek sütü olayı var. Terapötik etkisi nedeniyle aynı zamanda insan sütüne en yakın, oldukça yakın bir kompozisyona sahip olması özelliği nedeniyle eşek sütü de e, gündeme gelmeye başladı. E, bu ama e, şu var, ne kadar çok sayıda e, ruminant türünden elde edilen sütler kullanmakla beraber e, dünya süt üretimi esas olarak beş hayvan türü e, tarafından domine edilmekte. Yani beş hayvan türü tarafından gerçekleştirilmektedir en fazla olarak. Bunlar e, süt sığırı. Nedir bu hayvan türleri? E, sığır, manda, e, keçi, koyun ve deve. Bu e, Tabii bu e, besleme e, değeri bakımından konuşacak e, olursak bu sütlerle e, ilgili tablo değerleri üzerinden e, gidelim. Şuradaki tabloya e, bakalım. Tablo bir. Tabloda farklı hayvan türlerinden elde edilen e, sütlerin e, kimyasal kompozisyonuyla ilgili e, bilgiler e, verilmiş. Dediğim gibi bu bu çalışmada elde edilen, bu meta analiz çalışmasında elde edilen, e, pardon kullanılan, e, ele alınan çalışmaların ortak e, ortalama değerleri, elde edilen ortalama değerlerdir bunlar. otuz rakamın ortalamasıdır. Yani otuz çalışmadan elde edilen e, o, rakamlardır, e, ortalamasıdır e, bunlar. Mesela e, sığır e, türü için, sığır türü için protein üç nokta kırk iki. Zaten ortalama biliyorsunuz yüzde üç buçuk dört civarındadır. E, e, süt proteini sığır türü için bahsediyorum. Yağ dört nokta dokuz, dört nokta sıfır dokuz, laktoz da dört nokta sekiz e, civarında. E, ortalaması tabii bu. Bunlar da maksimum ve minimum e, değerlerini veriyor burada. Bu da bu sonuçların elde edildiği e, çalışmalar. Bu çalışmalardan elde edilen ortalama değerler e, bunlar. Daha doğrusu şu çalışmadan elde edilen değerlerin ortalaması burada e, veriliyor. Protein üç nokta kırk iki, yağ dört nokta sıfır dokuz yüzde e, tabii. E, laktozda dört nokta sekiz. Bunlar biliyorsunuz sütte bulunan en önemli bileşenler. Yeri gelmişken de belirtelim. E, bunların e, içinde yani süt bileşenleri en önemli süt bileşenleri. Tabii bunlarda vitamin var, mineral var, sütte e, başka bileşenler de var ama üç temel bileşen bunlardır. E, bu bileşenlerden rasyonla en kolay değiştirilebilecek olanı hangisiydi? E, yüz, e, yağdı. Yani yağdır e, daha doğrusu. Yani biz yağ, yağ içeriğini rasyonda yapabileceğimiz, yapacağımız, yani hayvanın rasyonunda yapabileceğimiz, yapacağımız değişiklikle e, oynayabiliyoruz yağ içeriğiyle. Proteinle oynayamıyor muyuz? Proteinle de oynayabiliyoruz ama yağa göre daha zor. Laktozda ise, laktozda ise böyle bir şansımız yok. Laktoz sabit. Laktoz e, sabit kalıyor ama yağ içeriğiyle oynayabiliyoruz. Bir başka özelliği de nedir? E, sütteki e, sütün kalitesini belirleyen temel unsurlarda birçok e, unsur vardır belki ama bazı diğer bazı unsurlar da vardır ama ama esas belirleyici unsur nedir? Yağdır, yağ içeriği. Dolayısıyla da biz yağ içeriğini biz ne yapabiliyoruz? Rasyonda yapacağımız değişikliklerle e, biz ne yapabiliriz? Bu yağ içeriğiyle e, rasyonu düzeltiyorum. Sütün yağ içeriğiyle oynayabiliyoruz. Ha, onu da belirtmiş olalım. Mesela manda sütüne gelelim. Bakın bu manda e, sütünde protein dört otuz sekiz iken bakın yağ nereye geliyor? yedi yetmiş üç. Oldukça yüksek. Zaten biliyoruz manda sütü oldukça e, yağlıdır. Laktoz, e, laktozda o kadar büyük farklılık yok. Ama yağ, yağ e, özellikle yağ, protein içeriği de yüksek. Özellikle ama yağ içeriği neye göre yüksek? E, sığıra göre yüksek. Bakın yine aynı şey e, koyun için de söylenebilir. E, koyunda da yağ içeriği oldukça e, yüksek. Yine protein içeriği de oldukça e, yüksek. Dikkat ederseniz laktoz içerikleri arasında çok fark yok. Her üç türde de laktoz içerikleri arasında çok fark yok. Ama yağ içerikleri özellikle ne yapıyor? Değişkenlik gösteriyor. Oldukça değişkenlik gösteriyor. Bakın keçi, keçi sütü e, yağ içeriği bakımından e, çok yüksek değil. Yani şeye göre yüksek değil. E, inek sütüyle e, benzer e, durumda. Hatta e, ke, şey sütü ise pardon e, protein e, ise daha e, düşük. Yine dikkat edin, laktoz içeriği yine sabit bir e, durumda. Benzer. Daha doğrusu sabit değil de. Evet, deve sütü var. Mesela bakın burada diğer bazı türler de e, var. Bunlar çok tabii çok kullanılmayan, çok yaygın olmayan e, türler. Mesela zebra bir altmış üç iki yirmi yedi arasında e, değişiyor. E, eşek sütüne e, bakıyorsunuz. Bakın eşek e, sütü e, yağ içeriği yağ içeriği neredeyse e, sıfır. Hiç e, yağ e, yok. E, protein içeriği yine e, düşük ama laktoz içeriği oldukça e, yüksek. İşte bunlar genelde nelerle karşılaştırılıyor? İnsan sütüyle e, karşı insan sütüyle karşılaştırılınca da farklı bu şeyde de belirtiliyor. E, bazı özel, farklı özellikler bakımından farklı özellikler bakımından insan sütüne e, benzerlik açısından bu e, bahsedilen türler arasında şeyler oluyor, e, farklılıklar oluyor. Mesela şunu demek istiyorum. E, mesela protein içeriği yönünden bir hayvan türü insan sütüyle daha fazla benzerlik gösterirken e, şey e, yağ içeriği bakımından diğer bir e, hayvan türü e, belli şey gösteriyor, benzerlik gösteriyor ama özellikle burada e, eşek sütünün eşek sütünün insan e, sütüyle e, bu yayın içinde de bu makale içerisinde zaten e, belirtilmiş, e, oldukça oldukça e, benzerlik gösterdiği söyleniyor.
E, tabii bunun dışında başka neyi konuşabiliriz? Mesela amino asit içerikleri e, konuşabiliriz. Burada e, farklı hayvan türlerinden, farklı hayvan türlerinden e, elde edilen amino asit, e, elde edilen sütlerin amino asit profilleri. Burada hemen aklımıza gelen nedir ama esan, e, amino asitler deyince ne aklımıza geliyor? Esansiyel olan amino asitler, esansiyel olmayan amino asitler. Esansiyel olan amino asitler neydi? Esansiyel olan amino asit demek hayvanın vücudunda sentezlenebilen, canlının daha doğrusu diyelim, canlının vücudunda sentezlenebilen, sentezlenemeyen, dolayısıyla da dışarıdan alınması gereken, yem ve gıdalarla dışarıdan alınması gereken amino asitlere biz ne diyorduk? Esansiyel olan amino asitler diyorduk. Bunlardan en bilinen de neydi? Lisin ve metionindi. Ee, tersine esansiyel olmayan amino asit de e, ne demek? Yani dışarıdan alınmasına gerek olmayan, yani vücutta, canlı vücudunda sentezlenebilen amino asitler. Ama dikkat edin, her zaman bunu söylüyorum, gereksiz amino asit anlamında kullanılmıyor. Sadece farkı nedir? Birisi vücutta sentezlenebiliyor, diğeri vücutta sentezlenemiyor. Mesela lisin içeriğine bakalım arkadaşlar. Lisin içeriği e, mesela e, Dünya Sağlık Örgütü e, tarafından önerilen değer beş buçuk e, civarındayken mesela e, bu mandada bu değer yedi buçuk civarında e, bulunmuş. E, yani yüz gram proteinde yüz gram proteinde bulunan gram cinsinden veriyoruz değeri. Yani yüz gram proteinde yedi gramı bunun yüz gram proteinin yedi buçuk gram yaklaşık ne? Manda süt için bahsediyorum. E, lisin. E, bu e, şeyde ne kadar? E, koyunda ne kadar? yedi nokta yedi. Eşekte ne kadar? yedi nokta üç. E, işte gelelim mesela insanda ne kadar? altı nokta bir. Lisin için bahsediyorum. Metionin bakın bir e, burada üç buçuk iken yani F A O ya da e, e, şey referansı, e, Dünya Sağlık Örgütü referansı üç buçuk iken Bufalo'da sıfır nokta dokuz yüz yirmi sekiz. Bakın koyun oldukça iyi durumda. iki nokta yedi diyebiliriz. E, bakın keçi de iyi durumda. üç buçuk e, civarında. E, efendim başka diğer bütün amino asitlerin değerleri burada ne yapılmıştır? Verilmiştir. Burada e, mesela burada neyi verilmiş yine aynı zamanda e, sınırlandırıcı amino asitler. Sistein, metionin mesela e, şeyde e, manda sütünde sınırlandırıcı amino asit neymiş? Sistein, metioninmiş. E, eşek sütünde yine sistein, metionin. Mesela e, at sütünde sistein, metionin, sistein, metionin. Mesela deve sütünde lisin demiş. Sınırlandırıcı e, amino asit.
E, kolesterol konsantrasyonuna bakalım. E, yine şeyde e, mandada kolesterol konsantrasyonu, yani yüz gram sütte miligram olarak kolesterol konsantrasyonu yaklaşık e, altı buçuk ile on nokta yirmi dört arasında e, değişirken e, koyunda on dört nokta yirmi üç kolesterol. E, sığırda bakın, sığırda oldukça e, yüksek. Sığırda oldukça e, yüksek. yirmi beş, yani diğer koyun ve e, mandaya göre. E, keçide ise oldukça kolesterol içeriği düşük. Bu bakımdan da keçi sütü ön plana çıkabiliyor e, diyebiliyoruz. Bunun başkalarında e, ne var? Başka ne e, diye mesela süt proteinleri arkadaşlar. Süt protein e, süt proteinleri diyorum, düzeltiyorum. E, vitaminler. E, vitaminlere e, bakacak olursak, vitaminlere bakacak olursak, bakın şurada vitaminler. Vitamin A bakımından keçi sütü, e, koyun, sığır ve insan e, sütünün durumunu görüyoruz. Vitamin A bakımından oldukça e, yüksek olduğu, e, zengin oldukları görülüyor. E, yani bu ne oluyor? E, yüz gramda uluslararası birim olarak bu e, keçide yüz seksen beş e, uluslararası birim, koyunda yüz kırk altı, sığırda yüz yirmi altı, insanda ise yüz doksan e, civarında. Burada ilginç olan rakam arkadaşlar, bizler çok ilgili değil ama ilginç olması bakımından sizinle paylaşmak istiyorum. Vitamin C bakımından e, keçinin, keçinin değerine bakın, oldukça yüksek. Oldukça yüksek bir vitamin C içeriğine sahip. Keçi diyorum, düzeltiyorum, deve. E, oldukça e, yüksek bir vitamin C içeriğine e, sahip. Aynı zamanda koyun da vitamin C içeriği bakımından oldukça zengin bir süt kaynağı olarak olduğu bu tablodan görülüyor. E, mineral içerikleri bakımından bakıyoruz. Farklı e, hayvan türlerinden elde edilen sütlerin mineral e, içerikleri. Mesela koyunda e, yüz doksan beş iki yüz e, civarında, e, yani yüz gramda miligram olarak, yani yüz gram e, koyun sütünde yaklaşık e, ne var? iki yüz miligram civarında bir kalsiyum e, söz konusuymuş. En yüksek kalsiyum e, bu hayvan türleri içerisinde nerede bulunuyor? Koyunda e, bulunuyor. İnsan sütünde oldukça e, düşük. E, keçide yüz otuz dört e, miligram e, iken e, yine eşek sütünde oldukça düşük. Burada özellikle ne ön plana çıkıyor? Koyun e, ön plana çıkıyor. Oldukça yüksek bir kalsiyum içeriğine e, sahip.
E, bunun e, dışında mesela e, şey potasyum içeriği bakımından da oldukça iyi durumda sayılabilir koyun. E, sığır da potasyum içeriği oldukça e, iyi. E, bunun e, dışında başka diğer iz mineraller e, var. İz mineraller var. Biliyorsunuz e, iz mineraller yüz gram, bakın dikkat edin, bunlar iz mineraller. Şuna da temel e, makro ya, ya, ya mikro mineraller de deniliyor buna e, deniyor. Bunlar da makro mineraller. Makro mineraller yüz gramda miligram cinsinden bildirilirken, yani birimlendirilirken e, şeyler e, mikro mineraller e, neyle e, birimlendiriliyor? yüz gramda mikrogram cinsinden e, birimlendiriliyor. İşte e, çinko, demir, bakır, manganez, iyot, selenyum e, gibi e, şeyler bakımından, mineraller bakımından da ne yapıyor? İçerikler bu şekilde e, veriliyor. Tabii bunda çok daha biraz önce de bahsettiğim gibi çok daha konuşulacak konu var e, bu makaleyle ilgili arkadaşlar ama e, bu video e, kapsamını aştığı için ben çok detayına e, girmiyorum ama yeri geldiğinde e, bu e, konuyla ilgili, bu makaleyle ilgili, bu makaleyle ilgili e, diğer bazı başka e, konularda ele alır e, ve orada da yine bu makaleden yararlanarak o konuları daha ayrıntılı bir şekilde, tabii ben şu anda sadece bu e, makaleyle ilgili size genel bilgi vermeye e, çalıştım. Detaylarına daha başka videolarda e, girmeye çalışırız. Sonuç olarak e, diyoruz ki e, dünyada e, süt üretimi deyince aklımıza e, sığır türü e, geliyor. Yani dünyada üretilen sütün yüzde sekseninden fazlasını sığır türünden elde e, ediliyor. Bunu bir kere e, öğrendik. E, bu e, çalışmada e, çalışmada biliyorduk daha doğrusu. Ondan o bahsedilmiş. E, aynı zamanda dünyanın farklı bölgelerinde farklı hayvan türlerinden elde edilen sütler e, kullanılabiliyor. Süt üretilen farklı hayvan türleri süt üretiminde kullanılıyor. İşte e, deveyi e, örnek e, verdik. E, lamayı örnek e, verdik. Geyik örnek verdik. E, tabii e, koyun e, ve e, manda e, sütü özellikle süt ürünlerine işleme e, etkinliği ya da verimliliği bakımından ön plana çıkıyor. Kompozisyonları bakımından. Çünkü neden? Bunlar diğer hayvan türlerine göre, hayvan türlerinden elde edilen sütlere e, göre proteince e, kazein, kazein önemli bir protein e, olan, süt proteini olan kazein bakımından özellikle zengin olması ve aynı zamanda yağ bakımından zengin e, olmaları bunların süt ürünlerine işlenme verimliliğini e, ne yapıyor? E, yükseltiyor. Özellikle de peynir e, yapımı e, için bunu e, diyoruz. Yine e, bir bilgi olarak bizim ülkemizde çok e, yani kullanımı çok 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 düşük e, olan işte eşek ve e, at e, sütünün protein kompozisyonunun özellikle insan sütüyle çok yakın olduğunu yine e, söyledik. Çünkü bunlarda kazein içeriği oldukça düşük, insan sütünde olduğu gibi. Alfa S bir kazein fraksiyonu e, düşük, beta laktoglobulin, laktoglobulin içeriği düşük ve lizozim e, içeriği e, yüksektir. Ve bunlar e, esas olarak işlenmemiş formda, yani bunların süt ürünlerine işlenme olayı yağ içeriği ve protein içerikleri çok düşük olduğundan düşünülemez. E, çok e, zor. Çünkü süt ürünlerine işlenmesi için yağ ve e, protein içeriğinin yüksek olması e, gerekiyor. Yine deve sütünün deve sütünün çok önemli besleme, besleme besinsel niteliklere e, sahip olduğunu e, söylemek, söylemiştik. Söyledik. Mesela antibakteriyel, e, yüksek düzeyde antibakteriyel maddeler içerdiğini ve yine özellikle e, inek sütüne e, kıyasla otuz kat daha yüksek bir vitamin C içeriğine sahip olduğunu e, belirttik. Yine e, keçi sütünün kompozisyonunun e, kompozisyonunun ona çok farklı alanlarda kullanım imkanı verdiğini e, söyledik. Mesela e, bu e, içme sütü olarak da e, kullanılabilir. Aynı zamanda bir terapötik terapötik e, ürün olarak da e, kullanılabilir. Çünkü bu e, alfa S bir kazein içeriği bakımından düşüktür. Yani fakirdir daha doğrusu. E, evet, yani bununla ilgili e, bu makaleyle ilgili e, şu aşamada söyleyebileceklerimiz e, bu kadar. Söylediğim gibi ben sadece bu konuyla ilgili genel bilgi vermeye e, çalıştım. E, bu makaleyle ilgili daha sonraki videolarda belki daha başka kısımları sizinle e, özetlemeye çalışırız. E, bu vesileyle e, bu bilgilerin yararlı olması dileğiyle hepinize e, iyi e, günler diliyorum. Lütfen kendinize e, iyi bakın.